Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Para Haber kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ön satışı devam eden coinleri sizlerle paylaşacağım. Bu coinler ilerleyen zamanlarda piyasaya çıktıklarında beş x, on x civarında güzel performans sergileyebiliyor. Geçmiş zamanlarda bunu yapan birçok coin oldu. Bunları da arkadaşlar sizlerle paylaşacağım. Hangileri sizlerin hoşuna giderse ve almak isterseniz açıklamada hepsinin linki olacak zaten. Oraya tıklayarak ulaşabilirsiniz. Birinci coinimiz arkadaşlar Wall Street Pepe, yani V P olarak geçiyor. Wall Street Pepe arkadaşlar Pepe meme coin'inin aslında bir diğer versiyon olarak ortaya çıkmış ve burada arkadaşlar Pepe hayranlarını da kendi projesine çekerek güzel bir proje elde etmeye çalışıyor. Wall Street Pepe'nin arkadaşlar asıl amacı bir V P topluluğu oluşturmak ve bu toplulukla beraber birlikte para kazanmak. Yani temel amacının bu olduğunu söyleyebilirim. Tamamen arkadaşlar balinalara karşı yapılmış olan bir şey. Yani sizlere şunu söylüyorlar. Diyorlar ki sadece genellikle balinalar çok para kazanıyor. Biz kendi aramızda küçük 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 toplanalım ve bir balinadan daha güçlü olalım. Ve bunu da arkadaşlar beraber yaparak daha fazla para kazanabilelim aslında. Temel mantığı bu şekilde ilerleyen bir proje. An itibariyle V P'nin bir ön satışı var. Bir V P token'ını sıfır nokta sıfır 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 otuz altı dolar üzerinden satın alabiliyorsunuz. Şu an arkadaşlar bir gün yirmi üç saatlik bir geri sayım var. Bu videoda sizlere göstereceğim bütün projelerde aynı sistem var. O yüzden hepsini tek tek açıklamayacağım. Aynı sistem hepsine geçerli olduğu için sadece bunu anlatacağım sizlere. Eğer ben buradan bir coin almak istiyorum derseniz ne yapmanız gerekiyor? Kripto ile satın al butonuna tıklayıp buradan MetaMask ya da diğer cüzdanlarınızı bağlıyorsunuz. Cüzdanınızı bağladıktan sonra Ethereum ağından veya Binance Smart Chain ağından alım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. O yüzden arkadaşlar ya Ethereum'da ya da Binance Smart Chain ağında paranız olması gerekiyor alım yapmak isterseniz. Alımlarınızı yaptıktan sonra hemen coinler sizin cüzdanınıza geliyor mu? Hayır arkadaşlar, gelmiyor. Sizler buradaki bu ön satışın tamamen bitmesini bekliyorsunuz. Ön satış bittikten sonra da bu siteye geleceksiniz. Cüzdanınızı bağlayıp almış olduğunuz tokenları claim edeceksiniz. Sistem hepsinde bu şekilde işleyecek. V P'nin topladığı para miktarı çok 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 yüksek. kırk sekiz milyon dolardan fazla bir para toplanmış. Bu para arkadaşlar piyasaya çıktığı zaman likidite olarak vesaire de eklenecek ve güçlü bir aslında fiyat mekanizması sağlayabilir. O yüzden benim beklentim V P'den çok yüksek. Daha önce Pepe Unchained adlı bir proje çıkmıştı. O sekiz x civarı bir şey yapmıştı. Bu da ona yakın bir şey yapabilir. O yüzden bunu takip etmenizde fayda var. Açıklamada linki var arkadaşlar. Devam eden ikinci proje ise Best Wallet. Best Wallet da adından da anlaşılacağı üzere bir cüzdan projesi ve şu an kendilerinin tokenları satış aşamasında. Toplamda yedi milyon dolardan fazla bir para toplandı. An itibariyle bir Best token'ı sıfır nokta sıfır sıfır iki dolar arkadaşlar. Şuradaki bu geri sayım bittiğinde buradaki şu rakam yüzde üç, yüzde beş oranında biraz daha artabiliyor.
O yüzden ne kadar erken alacaksınız sizler için o kadar daha ucuz bir hale gelir. Bu sayede piyasaya çıktığı zaman sizler daha ucuzdan almış olursunuz arkadaşlar. Buradaki sistemi unutmayın. Satın alma sistemi az önce sizlere göstermiş olduğum W P'deki sistemle birebir aynı, hiçbir farkı yok. Best Vault'un bir de staking mekanizması var arkadaşlar. Sizler almış olduğunuz tokenları direkt olarak stake'e koyarsanız yıllık olarak yüzde iki yüz altmış bir oranda bir A P Y veriyor sizlere. Yani elinizdeki tokenları kat be kat arttırabilirsiniz. Eğer projenin biraz daha uzun vadeli olacağını düşünüyorsanız staking mekanizması sizler için çok daha iyi bir hale gelebilir elinizdeki coinleri arttırmak amacıyla. Ön satışı devam eden bir diğer proje ise Solaxy arkadaşlar. Solaxy, Solana Layer iki projesi. An itibariyle burada toplanmış olan para miktarını görebiliyorsunuz. on milyon dolardan fazla bir para toplanmış. Oldukça iyi bir rakam. Burada arkadaşlar bir geri sayım var. Geri sayım bittiğinde şuradaki rakamların biraz biraz arttığını göreceğiz. An itibariyle bir Solix fiyatı sıfır nokta sıfır sıfır on altı dolar. O yüzden ne kadar erken alırsanız o kadar iyi eğer almak istiyorsanız. Şimdi Solaxy projesi arkadaşlar Solana Layer iki projesi, yani aslında bir blockchain ağı olarak geçecek. Ve burada kendileri meme coinlere odaklanacaklar. Solana'nın da bazı problemler oluyor, bazen işte böyle yavaşlıyor, ağ duruyor vesaire. Solaxy diyor ki biz Solana'nın hızını ve Ethereum'un da işte altyapısını birleştirerek Solaxy projesini ürettik ve bununla beraber de birçok insana diyor meme coin alıp satımı için güzel bir fırsat vereceğiz. Genellikle arkadaşlar böyle blockchain ağı olan projeler daha iyi performans sergileyebiliyor. Bunu unutmayın. Tokenomics detaylarına da şöyle girip bir bakarsak toplam arzı arkadaşlar yüz otuz sekiz milyar adet. Buradaki bu arzın yüzde yirmilik kısmı hazine, yüzde on beşlik kısmı marketing, yüzde yirmi beşlik kısmı ödüller, yüzde onluk kısmı listeleme ve geri kalan yüzde otuzluk kısmı da projenin gelişimi için ayrılmış. Aynı şekilde Solaxy'nin de bir staking mekanizması var. Yıllık yüzde üç yüz otuz altı oranında bir A P Y veriyor. Yani arkadaşlar almış olduğunuz tokenları direkt olarak burada stake'e koyarsanız sizlere çok yüksek oranda stake ödülleri de verecek. Bunu unutmamanız gerekiyor. Satın alma işlemleri de arkadaşlar ilk başta söylemiş olduğum gibi kripto ile satın al butonuna tıklayıp cüzdanınızı bağlıyorsunuz ve direkt olarak buradan Binance ve Ethereum ağlarından alabiliyorsunuz. Ön satışı devam eden bir diğer coin ise Memex arkadaşlar. Memex bir meme index projesi. Meme index projesi nedir diye sorarsanız bakın hemen şurada sizlere şöyle göstereyim. Mesela Meme Titan Index diye bir indeks ortaya çıkarıyorlar. Bu indeks içerisinde en yüksek market cap'e sahip olan meme coin'leri koyuyorlar. İşte Pepe'dir, Bread'dir, Doge, Shib, W I F vesaire. Sizler bunların toplamının bir ortalamasını alarak arkadaşlar performanslarınızı buna göre bir token üzerinden yapıyorsunuz. Örnek veriyorum, sadece Pepe almak yerine ya da sadece Doge almak yerine bu Meme Titan Index'ten aldığınız zaman şuradaki bu coinlerin ortalama performansını satın almış oluyorsunuz ve bu sayede birçok meme coin'i tek seferde almış gibi olabiliyorsunuz. O yüzden bu indeks olayı güzel bir şey bence ve ilerleyen zamanlarda kriptoda indeks olayının çok daha hızlı bir şekilde yükseleceğini düşünüyorum. Çünkü çok fazla coin var ama bunların hepsini alamıyoruz. O yüzden tek tek almak yerine bir indeks almak mantıklı olabilir. Memex arkadaşlar ön satışı devam ediyor. yirmi üç saatlik burada bir süreç var. An itibariyle bir Memex token'ın fiyatı sıfır nokta sıfır on beş dolar. Geri sayım bittiğinde buradaki rakam biraz artacak. O yüzden arkadaşlar daha ucuzdan almak istiyorsanız şimdi alabilirsiniz.
Toplamda iki nokta dört milyon dolarlık bir para toplanmış. İlerleyen zamanlarda buradaki miktarların da beş on milyon dolarları geçebileceğini düşünüyorum. Aynı şekilde Memex'in de bir staking mekanizması var. Almış olduğunuz tokenları buraya stake'e koyarsanız yıllık yüzde dokuz yüz elli yedi oranında bir A P veriyor. Bu oran çok iyi. Bence bunu kaçırmamanızı tavsiye ederim. Ön satışı devam eden son proje ise Flockers. Flockers'ın arkadaşlar yedi gün üç saatlik bir süreci kaldı. Lansmandan önce son fırsat denebilir buna. Flockers arkadaşlar bir meme coin projesi ve burada oyla ve kazan sistemi var. Sizler bu proje üzerinde oylamalar yaparak kendi tokenlarından kazanabiliyorsunuz. Toplanan para miktarı on milyon dolardan fazla ve şuradaki geri sayım bittiğinde direkt olarak listeleme aşamasına geçilecek. O yüzden listeleme aşamasına geçilmeden önce almak isterseniz hemen arkadaşlar buraya kripto ile satın al butonuna tıklayıp işlemlerinizi yapabileceksiniz. An itibariyle bir Flock token'ın fiyatı sıfır nokta sıfır sıfır altmış altı dolar. Burada arkadaşlar genellikle listeleme olduğu zaman iki x, üç x, beş x civarında güzel performanslar sergileyebiliyor. Bu tarz şeyleri kaçırmamak için kendi riskinizi de tabi araştırmanızı da yaparak bunları da alabilirsiniz. Açıklamada arkadaşlar bütün projelerin linkleri olacak. Flockers, Memex, Solaxy, Best Wallet ve V P tokenlarının linklerini görebilirsiniz. Eğer almak isterseniz oradaki linklere tıklayarak hepsine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.